Evet, herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Eskisi gibi açtım videoyu. Yanımda yine reis var. Yine toplu bir alışverişin videosunu çekiyoruz. Biliyorsunuz Temu çok ünlü oldu ülkemizde. Herkes deliler gibi alışveriş yaptı. Sonrasında da devlet müdahale etti. İlk 30 euro sınır geldi. Sonra kargo dahil 30 euro oldu. Yani alabileceğiniz ürünler maksimum böyle 500-550 lira civarında oluyor. Kargoyu topladığında zaten 1000 lirayı geçmemesi lazım takribi. Şimdi bugünün konusunu söyleyeyim. Zaten toplu alışveriş olduğunu anladınız. Kaç tane ürünümüz var?
16.
Reis 16 tane ürün sipariş etmiş ve hepsini açıp deneyeceğiz. Kimisi elektronik, kimisi ıvır zıvır aksesuar gibi. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ben Temu'dan hiç alışveriş yapmadım hayatımda. Hala yapmadım. Yine Seçkin yaptı. Bakalım neler çıkacak. Aldığımız şeylerin de fiyatlarını söylemeni isteyeceğim. Tamam.
Kaça aldık hepsine bakarız ama bu 30 euro muhabbeti çok üzücü ya. Sadece insanlar Temu'dan oradan buradan bir şey almıyor bence. İşte X markadan ayakkabı alıyor. Onu bunu yapıyor. Artık her şeyi durdurdular. Çok saçma değil mi? Sadece bizim ülkemizde olan bir şey.
Tabii canım, yani işte mesela yine reklam hashtag'i Nike'ın ayakkabıları var. Bazıları yurt dışından geliyordu mesela. Komple kapattılar onu. Türkiye'deki ayakkabılarla idare edeceksin diyorlar. Hani kendi sitesinden aldığında gümrük vergisi falan hepsini toplayarak alabiliyordun.
X.
Artık o da bitti. Tamamen kapattılar orayı. Birçok marka bunu yaptı bu arada. Üzücü, yapacak bir şey yok. Hani içerideki satıcıyı desteklemek için yapılan bir şey güya ama yani bazı bulamadığımız şeyleri de alamıyoruz.
Y.
Mesela ben bir şeye ihtiyacım var. Türkiye'de yok. Hiçbir şekilde bulamıyorum. Seçkin'e sipariş ediyorum. Seçkin Almanya'da yaşıyor. Ona geldiğimde veya o gelirken bana getiriyor kişisel elektronik olarak. Bu şekilde yürütüyorum artık.
Ya bu arada fazla uzasın istemiyorum. Mesela Almanya'da da var bu sınır ama böyle çok komik rakamlar değil. 30-40 euro değil mesela 200 euro üstü, 300 euro üstü şeylere tabii ki de bir vergi çıkıyor. Yani öyle düşün. Gene de alabiliyorsun.
Ha ya vergi çıksın zaten abi. Biz ona zaten okey olmuştuk ama bu sınırlama çok komik yani.
Evet, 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 evet.
Ve bizdeki gümrük vergisiyle onlardaki bir değil. 200-300 euroluk bir ürün sipariş ediyoruz. Bazen 10 euro falan ödüyorsun değil mi?
Evet, evet. Bazen değişiyor. Ürüne göre değişiyor. Hadi başlayalım.
Neyse, evet, başlayalım. Bu ne lan, yine içeri koyduğum havalandıran şeylerden mi?
<laughs> Hayır değil. Bu sefer bu kendimi düşünerek aldım. Niye aldığımı da söylerim.
Evet, şöyle bir ürünümüz var. Ne olduğunu ben anlamadım. Tıraş aleti gibi bir şey bu büyük ihtimalle.
Gibi. Hı. Seyahat meyat yapıyoruz. Şuralarımızı temizleyeyim. Şuraları böyle temizleyeyim.
Abi kıyamam, kıyamam. Ne seyahat yapıyorsun ya. <laughs> Evet, öncelikle bir tane USB tip C şarj kablosu çıktı. Kısacık. Kaç santimdir bu?
Hemen söyleyeyim 20.
20 var mı?
Var.
Uçlarıyla birlikte vardır.
Mesela seyahatte alacağım şimdi yanıma. Nasıl? Çok tatlı değil mi ya?
Evet, güzel gözüküyor ama Allah.
Çok termaşa plastik bir şey.
Evet, plastiği tövbeler olsun yani. Bu plastik 5000 yıl yok olmaz yani, öyle bir plastik. Şöyle de bir işte kıl temizleme fırçası var.
3.40.
3.40 yani 120 lira falan oluyor herhalde.
Evet.
Şöyle burada bir tane butonu var. Basınca çalışıyor.
Oo, şarj yüzdesi gösteriyor.
%89'da şarjı varmış. Bak.
Aa, kaptırdı lan. Alıyor ama çekiyor ya.
Bakayım.
Senin yok ki orada.
Gayet güzel oluyor bu.
Alıyor da şuralarını çekiyor. Buradakini hissetmezsin o kadar.
Tencereyi açıyoruz.
Bak bak bak.
Baksana elimin üstüne kaymak gibi oldu.
Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın böyle çevresinde falan kıllar var. Yani ama şey yani kıstırıyor söyleyeyim. Ben bunu kullanmam mesela şu boynumda falan yara yapar.
Ben kullanırım ya.
Sen kullan. Fil derisi gibi derin var zaten senin. Evet, şunları kutularına koyarak gidelim. Bomba atılmış gibi oluyor yoksa. Evet, birinci ürünümüz böyleydi. 10 üzerinden puan verelim. Ben 3 veriyorum.
Ben de isteyerek aldığım için 4 vereyim ya. Şöyle bir şeyimiz var.
Bu ne?
Kendim için aldım. Dışarıda koşarken, yürürken falan.
Ne yürürsün ne koşarsın ya.
<laughs> Aynen.
Ha şöyle.
Evet.
Hırsız şeyi.
Evet.
Oğlum senin boynuna olmaz. Dur.
Oğlum. Ha, Sub-Zero gibi oldum ha.
<laughs> Sub-Zero ama şey doğulu.
<laughs>
<laughs> Güzelmiş bu arada. Bir tane mi aldın bundan?
Bir tane aldım.
Allah kahretsin seni.
Fark etmez, istiyorsan al paşam.
Sen tak bakayım, bu sana olmayacak zaten.
Olacak tabii sende ya, dur.
Tak bakayım şunu hemen.
Fiyatına söyleyeyim.
Ben tahmin edeyim mi?
Et bakayım.
30, 34 lira.
34 lira.
TL, ha, 1 euro falan diyorum.
1 euro diyorsun. 1.76. O ağzı falan delik.
Tabii tabii. Nefes al diye.
Önü neresi bunun?
Önü bura.
Çok güzel oldu birader.
<laughs> Alttan çıktı çene ya.
Tamam kullanırsın.
Seçkindeki kafa. Yok almam, sen kendini almışsın.
Ya güle güle kullanırsın.
Yürüyecekmişsin, koşacakmışsın ya.
<laughs>
Tüm hastalığımızı birbirimize geçirdik ya. Oğlum ters geliyor şey.
Güzel yakıştı. Vallahi yakıştı sana.
Şey geliyor.
Kulakları da kapatması güzel ha.
O Counter'daki herif gibi oldum.
Fuarda koşarken işine yarar hadi. 1.76 dedik buna. Abi birkaç tane şeyle test etmemiz gereken şeyler var. Dışarıda, orada, burada. Nasıl yapacağız o işi?
Ederiz. Görüntüleri de koyarız.
Şöyle bir şeyimiz var.
Ne o şemsiye?
Şemsiye mi, şemsiye mi?
Şemsiye.
Şemsiye.
Şemsiye ne lan? Evet, şöyle bir şemsiye kılıfı da var.
Çok iyi değil mi?
Bayağı küçükmüş evet. Ama ne kadar büyüyeceğine bakmak lazım. Oha. Bir dakika. Burada tuşu var ha.
Oy, iki kademe açılıyor.
Evet, normal bir şemsiye büyüklüğünde <laughs> diyebilirim. Şu an gözükmüyorum ama.
Arkama al, arkamıza al. Şöyle. Şöyle yap. Bildiğin. Böyle iki kişi girersin.
Evet, iki kişi de giriyoruz.
Kapanırken tek kısımdan değil, 1, 2, 3. 3 taraftan kapanıyor. O yüzden ufak. Sen kapatıver, ben hemen fiyatını söyleyeyim.
Evet, kolay da kapanıyor bu arada.
Çantana falan atmak için çakma
Çakmak cebine. <laughs> Seçkin'de öyle bir fetişi var bu arada. Bir şeyin çakmak cebine girip girmemesi önemli onun için.
<laughs> 5 euro.
5 euro, 200 lira. Okey. Ama bu buraya girmez tekrar. Bunu sokamazsın ya.
Sokarsın abi, niye sokamıyorsun? Şu an olmaz videoda. <laughs>
<laughs> Dur, puanlama vereceğiz buna. Diğerine de vermedik. Şuna puan verilmez zaten ya.
Hangisini?
Onun, ya fiyatına göre düşündüğümde
Niye abi, 1 euroluk bir şey yani, niye verilmesin? Çıkarken kulağını tutuyor, koşabileceksin, nefes alabiliyorsun.
1.70 abi, çok önemli.
Biraz şey düşün, hep ucuz düşün.
Oğlum inovasyon mu bu manyak? Bildiğim bez parçası yani. Yani 10 üzerinden 6 vereyim hadi.
Ya ben 7 vereyim ya.
Buna da fiyatına göre ve küçük boyutuna göre iş görür de gibi duruyor. 10 üzerinden 7 vereyim buna da.
Ben de 7 veririm. Çünkü çantayı her yere böyle kolaylıkla atabilirsiniz. Bundan bir sana bir bana aldım.
Ha tamam. Okey. Şöyle bir ürün. Bunu yıkamadan ağza koymam ben. Sen koyarsın ama.
Öyle bir kelam olur mu şimdi ya? Ben de koymuyorum lan hadi. Bir şey olmaz. Ağzına sokacaksın altı üstü.
Bu ne oğlum?
Ya soğuktandır.
<laughs> Soğuktandır diyor. Şöyle bir ağızlık. Oğlum bunun üstündeki şeyleri bak sürtünce böyle şey yayılıyor.
Nefes egzersizi yapıyorsun bununla, biliyorsun değil mi?
Çıktı lan, yerinden çıktı. Vanası var ama vana dönmüyor. <laughs> Ha dönüyor dönüyor aynen.
Dönüyor dönüyor. Eksiye artıya.
Zorlaştı mı? <laughs> Şimdi ben bunu ağzıma sokmayacağım.
Tamam.
Bunu yıkamadım.
Bu şey yapıyor. Aldığın nefesi zorlaştırıyor. Şimdi zor olunca daha mı iyi yani, anlamadım.
Tabii ciğer kapasiteni, o ciğerdeki kaslarını güçlendiriyorsun.
Burada da anlatmış arkadaşlar.
Bunun antrenmanı var bu arada. Hatta bunu şey yapıyorlar. Nefes tutma yarışmasında dalgıçlar falan bu şekilde güçlendirerek kesik kesik nefes alarak, bir adı var onun da bilmiyorum. Normal biri yaptığında bayılır hatta, öyle bir şey.
Çok fazla oksijen gidiyor çünkü, değil mi?
Evet, ciğer kapasitesinin üstünü dolduruyor ama böyle kesik kesik nefes alarak. Bunda öyle antrenmanlar yapıyorlar biliyorum ama tam adı ne bilmiyorum. Bir direnç gösteriyorsunuz zaten ciğerinize. Bunu zorlaştırdığınızda birim zamanda çekebildiğiniz hava kapasitesi artıyor ve ciğerleriniz güçleniyor. Güzel bir şey aslında ama denemedim. Etkili mi sence? Etkili olur mu?
Etkili.
Tamam.
O zorlaştırıyor nefesi. Az önce yaparken biraz salyam çoğaldı ama kahvaltı yapmadım diye.
<laughs> Aç açına video çektiriyor.
<laughs> Zorlaştırıyor.
Vallahi ben de açlıktan geberiyorum.
Önce hak edelim, değil mi?
Evet.
Bunun da fiyatı 1.18.
Okey, güzel bence. 10 üzerinden 8 verilir. Yani yararına göre fiyatı çok okey yani.
Bana salya yaptı, ben 7 veririm.
<laughs> Ya da bunun yerine Triflo da kullanabilirsiniz. O da ciğer kapasitenizi açıyor ama direnç göstermiyor. Triflo da böyle genellikle ameliyattan çıkan insanlara falan veriliyor ama güzel bir nefes egzersizi de yapılıyor. Şuraya gelsin fotoğrafı.
Kesin zaten görmüşsünüzdür.
Aynen 3 toplu bir şey.
Açıklamalar kısmında da linkini bulabilirsiniz. Çok da pahalı bir şey değil. Kesinlikle her evde olması gereken bir şey.
Tabii 50-60 liraya buluyorsunuz. Benim evimde var hatta. Arada bir böyle, çünkü yüzüstü yatıyorum. Ciğerimin üstüne yattığım için sabah uyandığımda ciğer kapasitem bayağı az oluyor. Onunla böyle ufak 3-4 dakikalık çalışmayla birlikte ciğerimi açıyorum. Her gün yapmıyorum ama aklıma geldikçe yapmaya çalışıyorum. İşe de yarıyor bu arada.
Ciğerini yerim senin ya. Böyle bir şey ürünümüz var.
Bu neymiş?
Bilmiyorum, aç bakalım.
Neymiş, neymiş, neymiş?
Bu arkadaş. Anahtarlık, led ışıklı kayıp bulucu.
Dur bakalım. Ha, bu sese duyarlı olan mı?
Evet. 1.94.
Okey.
2 euro.
75 lira falan.
75 lira falan.
Şöyle bir dalga motor. Şurada bir şey var.
Eller titriyor, helal edin.
<laughs> Vallahi aç karnına sabah yürüdüm.
<laughs> Zıngır zıngır.
Ufak da bir koştum, böyle eller titriyor, helal edin. Kan şekerim bayağı düşük. Evet, şöyle bir ürün. Bunu anahtarınıza takıyorsunuz. Şurada da açma tuşu var.
Ne yapacağız? Islık. Tamam. Sen alkış dedin bana, ben o yüzden alkış yapıyorum. Tamam, bunu sıfıra getirdim. Şimdi tekrar açıyorum.
Çok iyiymiş lan.
Ne kadar duyarlı ona bakalım.
Değil. Diyelim ki anahtara taktın. Tamam mı? Tak bir anahtara.
<laughs> Yani.
Abi şeyli yapalım.
Ha, şimdi bunu denemek için yakınımızda şu an bir kere daha deneyeceğim. Sonra uzağa bir yere koyacağım.
Tamam, okey. <laughs> Daha dudakları güzel.
Bir dakika.
<laughs> Çok komikti ya.
Oğlum eş zamanlı tepki veriyor. Bir dakika. Karşı kameraya da göstereyim. Işıkları da yanmaya başlıyor bu arada. Bak. Oğlum bu kadar hızlı olamazsın ya.
Dudağı büzerken. Dudağı büzerken. <laughs> Ben böyle şey görmedim.
Başka bir sesli oluyor mu acaba? Dur bakayım. Dur. Bunda olmuyor. Yap bakayım. <laughs> Üfle bakayım.
<laughs> Şok oldum ben.
Çok acayip lan.
O ne lan?
Bak bu keko ıslığıyla olmuyor. <laughs> Normal dudaklarınızı büzüştürerek çaldığınız ıslığı algılıyor. Oha.
Çok iyi.
Çok acayip. Dur bakayım. Bak bu ne oldu?
Keko ısınıyor.
Bir dakika tekrar yap bakayım o keko ıslığını. Oldu bu sefer.
<laughs> Çok güzel. Ben çok beğendim.
Oha inanılmaz. Dur baş...
Uzağa koy. At şu kutunun içine. Alırız sonra buluruz.
Çal. Evet oluyor.
Oluyor. Vallahi.
Şimdi <laughs> alırız sonra dedim de <laughs> bunu susturmak gerekiyor. O yüzden ben sana elini aldım şimdi. Sustu lan kendi.
Çok iyi.
Kendi susuyor bu arada.
Evet.
3 kere çaldı.
3 kere çalıyor. Tamam, artık benim anahtarlığımda abi. Kesinlikle. Vazgeçilmez.
Oğlum AirTag kullansana onu ya.
Islık da daha havalı oğlum. Kaybettin.
<laughs> Çok iyiymiş. 10 üzerinden 10 baba.
Benden de aldı.
Çok iyi. Çok. Al.
Devam ediyoruz.
Bu bir mikroskop. Bunu telefona mı takıyorsun?
Aç bakalım görelim. Biz de yaşayarak gidelim. Bu arada hemen fiyatını açayım.
Bu pahalıdır büyük ihtimal.
6 euro.
6 euro. Ne kadar yapıyor işte.
250.
Aynen takribi. Şuradan pinini çekiyorum.
Evet.
He, zoom'unu da ayarlıyorum. Fokusu da var. Vay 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 vay. Şu an fokusunu ayarlamaya çalışıyorum. 60x'e getirdim de zoom'unu.
Sen git gel abi, fokusunu şey yapma.
Ya bu ne oğlum?
Beceremedin mi?
Yani büyük ihtimal sen de beceremeyeceksin.
Ver bakayım.
Ha. Başka ışığı da mı var onun?
Tabii canım.
Tabii canım. Yaslı o zaman başka ışığı varsa o diğer ışık etkilemiyordu çünkü. Fokus tekeri var, onu çevir. Seçkin yine abartı şeylerinden kesinlikle.
Abartı mı? Bekle lan. Dur.
<laughs> Bekle lan.
Önce ayarını vereyim. Al. Bak istediğin yere şimdi. Oğlum o kadar zoom'a giriyor ki inanamazsın. Hayal ettiğin gibi değil.
Şu an 60x'te bu. 200x'e kadar çıkıyor bu. Dur bakayım şuralara bakacağım. Başka bir şey var, bu parlıyor.
Nasıl bir şey vereyim? Al biraz.
Hayır bu o ne ya? Şunu ver, şu daha iyi.
Hı, bir dakika şimdi.
O ne? Orada mı bir şey var?
200x işte bu. Ananı avradını.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bak.
<laughs>
Bak. Hiç elleme. Koy direkt. Görüyor musun böyle piksel piksel 3 nokta 3 nokta.
Oha! Siyah noktayı görüyor musun? Siyah noktalar nerede?
Göremezsin onları tabii ki 200x'te bakıyorsun. Bu arada ürünün hakkını yemeyeyim.
Ana.
Bir şey diyeyim mi? Ya bunu keşke telefona bağlayabilme şeyi falan olsaydı ya. Heh. Oradan anlık olarak görüntüyü aldık biz.
Hı.
Screenshot aldık. Şunun üstünde şu renkleri 3 tane nokta böyle piksel piksel yapmışlar ve hepsini gösteriyor.
Evet. Çok enteresan bir şey. Bu ufacık plastik bir aletten böyle bir şey görmeniz çok enteresan.
Evet. Bayağı değişik. Bayağı değişik.
Yaprakta falan nasıl gösterir acaba?
Deneriz, dışarıda deneriz. Belki olursa koyarız onu da. <coughs> Onun üzerinden fiyatı ne kadardı bunun?
5 euro.
6 euro dedim biraz önce. Niye yalan söylüyorsun?
6 mı dedim ya?
10 üzerinden kaç veriyorum bunu?
Buna mı? 6.
Ben 8 veririm ya. Bayağı yaklaştırıyor çünkü.
Bunu da merak ettiğim için aldım.
Bunu dişine sen sürersin ama.
Sürerim. Onu bir aç, anlat.
Şöyle Smile Kit diye bir şey almış. İşte bu beyazlatma pastası işte diş için.
Mor görüyorsunuzdur TikTok'ta, orada burada çok var videoları. Mor böyle sürüyor adam, bir çekiyor oluyor zenci beyazı. Ondan sonra teklif ediyorum. <laughs> Altın alıyorsun.
Aa, son kullanım tarihi falan da var. Yeni üretilmiş lan daha bu.
Taze.
Geçen ay üretilmiş.
Yok artık.
Ha, öyle yazıyor işte 2024 11. ay. Yırtıyorum.
Yırt yırt. Kurban olayım, aç artık.
Açılmadı anasını sattım ya.
Oo, orijinaline benziyor.
Orijinaline benziyor.
<laughs> O da güzel, kapı açayım dedi.
<laughs> Güzelmiş.
Evet.
Aç bakayım ağzını.
Ya bitir ya.
Aç bakayım gırtlağı.
Tamam, onu şey yapacağız.
Sıkıyorum şöyle bir.
Neyle sileceksin sonra? Mosmor bir şey oğlum.
Senin üstüne silerim ya. Şöyle iç kapağını sıkıyorum bakalım. Oğlum rengi de şey bu arada ha. Pavyon moru yani.
Evet. Ben de hemen fiyatına bakıyorum.
Şöyle sıkıyorum, geldi yavaştan. Oha, simsiyah çıktı lan hatta.
Evet.
Ya mor tabi de. Ha, diş macunu gibi kokuyor, tamam. Öyle bir.
5 euro bu da.
5 euro, 5 euro. Puanı nasıl?
Puan hiç bakmadım ona, biliyor musun? Neden bakmadan aldıysam onu?
Hadi denerim sizin için bir kere, merak ettim ben de. Before after yaparız. Evet hadi devam. Bunu deneyip şimdi koyuyoruz.
Devam.
Hatta o görüntü gelsin. Anlat bakalım Seçkin Bey.
Videolarda sürüyorlar böyle. Eliyle öyle geçirince sarıyı böyle şey, yani benimki de çok beyaz değil. Ama çok sarı da değil. Bakalım ne yapacak.
Dön bakayım, senin dişleri bir gösterelim. Sarı değil mi?
Değil tabii ya.
Sen o ışıktan öyle görüyorsun.
Hazır mıyız?
Hazırız. Tekrar before after yapacağım. Aynı şekilde dönmeni isteyeceğim sonra.
Hı.
Fırçalamayacağım mı sen şimdi böyle?
Yok, şunu öyle koyacağız. Hı.
Of.
Bak.
Oh. Oh. Şu bıyıklarını kes oğlum, fok balığı gibisin ya.
Hazır mısın? Geliyorum.
Dön bakayım. Bence bir fark yok.
Evet.
Bence yok. Şimdi de bende deniyoruz.
Dur, niye odaklanıyor işlemi? Tamam. Evet.
Sürüyor.
İnan bir fark yapıyor biliyor musun? Ben hissettim. Bak çok hafif. Oğlum vallahi bir fark var ya.
<laughs> Bana da var gibi geldi şu an. <laughs> Evet, bir tık beyazlattı gibi.
İnan bir fark var ya.
Karar sizde. Yorumlara. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 7 alır ya.
Hadi ben de 7 vereyim. Öyle geldi bana da.
Evet. Seni soyalım mı?
O ne demek ya? Ha. Bunu en son yapalım ya. Şimdi çıkartacağım, geleceğim mikrofon falan. En son soyunacağım sizin için.
<laughs> Çok iyi bir şey ya. Hayal edemem bunu test ederken. Buyurun.
Ha. <laughs> Evet, şöyle bir ürün. İnternette muhakkak denk gelmişsinizdir daha önce. Niye love falan yazıyor üstünde bunun ya?
Ben de bunu açayım. Çok iyi oldu ya.
Mitinge katılan dayılar gibi oldum yemin ederim. Onlar da takıyor ya. Oğlum biz bunu yapma ihtimalimiz yok.
Sen buna var ya 5 sefer vur.
Mümkün değil.
Sen 5 sefer vur buna. 5 sefer vursun. Ama ben vurursam 5 sefer.
İki defa vuramazsın sen.
2 defa vuramam.
Vuramazsın.
Vurursam bak kamera kayıtta.
Evet, bir yemeğimi yersin. Şöyle sarıp.
2 euro fiyatı var. Ayakta yapacağım ama.
Çok uzak ayakta yapmam lazım. Evet şöyle. Çünkü şurama gelmesi lazım. Dur bir de şurada deneyeceğim.
Bence böyle yap.
<laughs> Tarık Mengüç gibi. <laughs> Oğlum nasıl başlayacağım onu? Oha. Oha.
<laughs> Çok iyi.
Oğlum çok hızlı geri dönüyor. Korkutuyor adamın. Dur bakayım. <laughs> Oğlum.
Millet böyle vuruyor, bizim bir tane vuruyor, kaçıyor tam da.
Yapacaksın ama korkacaksın sen de. O kadar hızlı geri dönüyor ki.
Ben 10 tane bile yaparım. Önce çalışacağım ama.
Ben de çalışırsam belki yaparım ama çok zor bunu yapmak. Oğlum çok zor bu arada. Ha. Öyle gözüktüğü gibi değil asla.
Ben de gözüktüğü gibi düşünüyorum ama değil mi?
Değil, göreceksin. 5 tane falan yapma ihtimalin yok senin.
Tamam, bakacağız. Söylediğim gibi fiyatı 2 euro, yani ortalama 70 TL falan geliyor. Öyle.
10 üzerinden 3.
Evet ya, öyle bir şey alsın.
Evet, Seçkin Ayazlar hazırlandı. Öğrendi bu arada, bayağı denedi. <laughs>
Ağzıma giriyordu.
Oğlum kamera açılınca ne oldu lan?
Heyecan.
Ha 4, 5. <laughs> Ben öyle bir şey güzel bu arada ha. Allah Allah, boksöre bak, ağza bak altı yaparken.
Dur.
<laughs>
Dur, buradan ağaç şey yapıyor, böyle yapıyor.
Oo çok iyi gözüküyor buradan.
Ya.
<laughs> Hello, hadi devam. <laughs> Siz beceremiyorsanız çocuklarınız böyle oynayabilir.
Bunu da sana aldım. Kardeşim çok seyahatlere gidiyor, oraya buraya gidiyor.
Ha bak. Güzel. Şöyle bir şey, burun kıllarını manuel kesebileceğiniz bir ürün ve burun kıllarım var herhalde şu an benim.
Yani biraz.
Eski bu berber tıraş şeylerine benziyor.
Aynen. Abi evet ya, şık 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 diye makine kullanıyorlarmış. Bak dönüyor böyle bastıkça. Deniyorum.
Evet. Oo, birader çok döküldü ya. Ne yaptın? Nereni aldın ya?
Oha lan harbi.
Alıyor işte.
Bu şeyden mi acaba? Bundan mı dökülüyor?
Hayır senden.
Hayır. Dur bakayım. Bunun bırak. Aha. Kesti bir şey. Hissettim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Üstünde bak kıllar var, görüyor musun?
E göster abi.
Nasıl görecek orayı senin şeyinden değil.
Makro var kardeşim.
Bak evet, kıllar var üstünde.
Ellerin bir titremese her şey görünecek de.
Aldı.
<laughs> Ha öyle öyle ha. Özgür ol, sok içine kadar ya. <laughs> Haber göstereyim mi?
Dökülmüyor ama bu içine yiyor herhalde bunu.
<laughs>
<laughs> Bu arada alıyor. Gerçekten alıyor.
Ver göstereyim ben seni. Görüyor musun kılları?
Vallahi aldı. <laughs> Gençleştim resmen. <laughs> Bu kadar mı fark eder?
Kıllara bak.
Şunu da böyle bununla pıtı pıtı temizliyorsunuz.
Adam kılı da 20 santim.
Vallahi almış ha. Yani öyle sıfırlayamazsınız makine gibi büyük ihtimalle ama evet alıyor.
Fiyatını hemen söylüyorum. 90 sent.
İyi. 10 üzerinden 7.
8 benden.
7 alıyor yani.
Evet. Bu da çok ilginç bir şey. Çok merak ediyorum nasıl kullanılıyor. Ama ilgimi çektiği için aldım.
Bu ne oğlum? Dur bakayım. Şöyle göstereyim abi. Bunu taktığınızda çekim gücünüzü arttırıyormuş. Ama nereye takacaksın bunu?
Fiyatı 1.50. Fiyatı 1.52. Bakalım nereye koymuşlar. Bak. Görüyor musun? Buraya koyuyor.
Ta antenin olduğu yere koyuyorsun da bana saçma geldi bu arada.
Şuraya koyuyorsun.
Upside. Bu sticker gibi. Yapıştırıyorum bunu. Bu çekim gücüm artıyormuş.
Evet abi. Çok basit. Çok basit bir şey abi. Gösterelim hemen.
Dur bakalım.
İki diş var zaten.
İki diş. Oynuyor mu hiç o iki diş?
Hiç oynamıyor. Burada hep iki diş.
Bak şöyle de gösterelim. İki diş. Evet, sabit yani. Hiç inancım yok bu arada. Tam bir dolandırıcılık hikayesi gibi bence.
Bir fulluyormuş bir. <laughs>
O zaman Türkiye distribütörü oluruz bunu şeyin.
Sen onu şimdi benim 16 Pro Max'imin arkasına yapıştırmayı mı planlıyorsun?
Evet tabii ki.
Git kendininkine yapıştır kardeşim.
Benimki çekmiyor.
<laughs> Çekmeyen telefon arıyoruz zaten. Böyle bir sticker aslında ama buraya böyle bir devreler koymuşlar. Az önce de gördünüz iki dişti. Gösterdiği yere yapıştırdım. <laughs> Çok iyi.
Bir dişe düştü. <laughs>
Camur gibi anasını satayım.
Jammer ne lan? Jammer onun adı.
Camur işte neyse.
Kanki iki dişe geri geldi.
Bir şey düğmesi falan da yok değil mi, butonu düğmesi?
Ya sticker bu. Ne düğmesi olacak manyak.
3 yapaydı lan.
<laughs> Oğlum bire düştü ya. Ya tüm o Arge'yi marge'yi bu sticker mı şey yapacak? Ya mantığı da yok bu arada. Upside diyor. Yukarı bu gelecek. Bu taraf gelecek.
Ya bir de öteki türlü deneyelim.
Yazmışlar oğlum oraya yukarı bakacak diye. İngilizce bilmeyenler için ok göstermişler bize. <laughs> 10 üzerinden 0.
Tabii 10 üzerinden 0 aldı bizden bir şey. Başka? Geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Hazır mısın?
Büyük hissediyorum.
Evet. Reis teleskop almış. Sen kesin bunu sapıklık için almışsındır kendine.
Ne sapıklık. Böyle şeyler söylüyorsun benim gibi adama ya. 5 tane çocuğum var. Dur.
5 mi? Kaç x yakınlaştırıyor bu?
Bilmiyorum, fiyatını açmak için girdim.
50 euro. Yani 2000 liraya yakın.
Telefon falan bağlıyorsun ama.
Ha öyleli.
Tabii öyle olmalı. Evet.
Telefon bağlıyor. Bluetooth'la mı?
Bak hayır ya. Merceğine.
Ha okey.
Çok iyi.
Aa iyiymiş, tamam.
Tabii.
Tam sapıklık yani. Kayıt altına da alıyorsun yani.
<laughs> Bilmiyorum alabiliyorum.
<laughs> Gördüğün sana kalmıyor. <laughs> Yanında da götürüyor. Evet, şöyle bir kutusu var. Ya Satürn falan koymuş abi.
Bir görürsek ne yapacaksın Satürn'ü?
Abi Satürn'ü görebilir misin sence böyle bir teleskopla? Sen manyak mısın ya?
Millet konuşuyor.
Babacım bu
200-600 lensle görüyor Satürn'ü. Sen neyi bahsediyorsun birader?
yani o uzay teleskopları falan filan boşuna.
Oo, bir sürü parçaları çıktı.
Satürn'ü 50 euroya göremezsin. Tripod inanılmaz sağlammış.
Tripod 12 kilo taşıma garantili. Daha fazla çevirmeyeceğim ama.
Ben de küçükken vardı teleskop da kaç 200x mi? Yok, daha fazlaydı galiba. Öyle bir yakınlaştırması vardı ama bununla alakası yok. Kocamandı o böyle.
Üstündeki ne kardeşim? Şuraya takıyorsun bunu.
O da küçük işte, neye baktığını görüyorsun. Bir dakika şimdi şöyle. Bunu da odağını ayarlaman lazım. Ama bu şu an çok yakınız büyük ihtimal. Odaklamıyor bile oraya.
O zaman biz bunun testini çekelim koyalım.
Çekelim koyalım ya bu çünkü çok...
Bu test etmemiz, bir deneyimlememiz lazım. Çok bulmaca gibi bir şey.
Evet, bir de yeterli alanımız yok burada. Odaklamıyor yani.
Şunu şöyle koy.
Buna da puanını deneyince videoda veririz. Şuradan odak ayarını yapıyorsunuz. Şöyle nereyi gördüğüne bakıyorsunuz. Harbiden de aynı yeri gösteriyor. Çünkü buradan çok yakınlaştırdığı için nereye baktığınızı öğrenmek, anlamak zor. Şu an baktığımda çok net bir şekilde görüyorum. Nasıl gösterebilir size bunu bilmiyorum. Böyle hareket ettirmemeniz lazım. Titreşimden çok fazla etkileniyor ve çok titriyor.
Onu gösteremeyiz ama şöyle göstereyim ben. Ben az önce şuradaki 5x yaptım şimdi iPhone'la. Bakın şurada bir tane sarı dozer var, görüyor musunuz? Cat yazısındaki A'na zoom yaptı yani. A'nın içindeydim. O kadar. Ve çok da netti yani az önce.
Şöyle söyleyeyim size. İleride bir tane şey var. Karavan gibi bir şey var. Görüyor musun? Şurada.
Bir dakika zoomluyorum.
Canlıda bak.
Beyaz.
Beyaz önü siyah. Şurada şurada köşede.
Evet şu.
Evet, onun üstündeki yazıyı görüyorum sadece. O kadar yakınlaştırıyor.
Ve net yani, böyle bulanık değil mesela.
Çok net tabii canım.
Evet. Puan alalım 10 üzerinden.
Hatta ne yazdığını da söyleyeyim. Sunlight yazıyormuş lan. <laughs> Titreştiğinden dolayı okuyamadım.
Puan. Abi yıldızlar falan belki güzel görünebilir ha.
Yani bu teleskop o kadar yakın göstermiyor bu arada. Yıldız falan çok izlenecek gibi değil. Cam kalitesi muhteşem değil. Diğer benim kullandığım teleskop çok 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 daha iyiydi.
Buna ne kadar veririm? Fiyatını da baz aldığında 10 üzerinden 6 veririm.
Dolunay'ı görürsün diyorsun ama.
Görürsün, dolunayı görürsün.
İyi bakalım.
Devam hadi.
Bunu da babama aldım.
Ha tamam. Bu güzel. Bu ne kadardı fiyat olarak?
1.30.
1.30 iyi. Bir alet çantasında bulunması gereken bir şey bence. Ben numaralarından çok anlamam ama şöyle ters tırnaklar var, görebilirsiniz. Yani işte İngiliz anahtarının açtığı başlık neyse böyle irili ufaklı. Bunları açabiliyorsunuz sıkıştırarak. Hem küçükler için hem böyle büyükler için var. Evrensel bir şey, deneyebileceğimiz bir şey var mı? Bahsettiğimiz dalga motor bu. Bu buna olmuyor. Evet, şu an sıkılıp açılıyor ama
Bu da çok kare bir şey değil. Baksana üstündeki yani. Çok dandik bir somon.
evet. Bak şöyle çeviriyorum, hareket ediyor. Ha, şuradan açayım. Evet, sıkıp açıyor bu arada. Bunu böyle döndürmek için şuradan göstereyim. Şöyle taktım. Çeviriyorum, açılıyor şu an. Gevşettim, elimle de çeviriyorum. Sıkalım. Şöyle tuttuğunuzda. Güzel çalışıyor bu arada.
Güzel çalışıyor evet.
Evet.
Benim de hoşuma gitti.
Oha, bayağı iyi lan. Cuk diye kendi oturuyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bak şu an sıkmaya başladım. 10 üzerinden yani evrensel bir şey olduğu için yani bir sürü aletle uğraşmaktansa 10 üzerinden 9 veririm ben de ya.
Benden 9 alır abi.
İşlevsel bir ürün yani.
Evet. Tamam. Her şey bu kadar. Şimdi seni soyabiliriz o zaman.
Herkese nasip olmaz ama.
Bunu da
Seçkincim bana bir kıyafet almış. Sende de var bunlardan değil mi?
evet, onun kahverengisi var bende. Çok tel maşa ama görünümü çok güzel.
Evet.
Aa, benimki daha güzel. Yok, böyle değildi benimki. Polar benimki.
Bu naylon lan.
Naylon gibi olmuş. Ama benimkinin kolu böyle değildi. Çok tatlı.
%100 polyester. Bu bana inşallah olur.
7 euro.
7 euro. Yani görünüş nasıl olacak bilmiyorum ama şey kötü, kalite çok kötü.
Kalite kötü ya. Giyim birazcık Temu'da maalesef.
Artık ben çıkarıyorum mikrofonu, sen konuş.
Çıkar çıkar.
Güzelmiş ama.
Vallahi.
Bak görüntü güzel eyvallah. Hani giyeceğim tarzda bir şey değil benim. Seçkin gibi böyle ponçik ponçik giyinmiyorum ben ama. Bu var ya, Lemur'a verilir bu ha. Lemur giyer bunu. <laughs> Bu öyle bir kumaş ki böyle terlesen leş gibi kokarsın yani.
Hem de nasıl biliyor musun? Üf.
Şey gibi böyle yani. Van otlu peyniri gibi kokarsın. Öyle bir ter kokusu yapar yani bu. Bitti mi?
Bitti.
Genel olarak güzeldi ya. İyi seçimler yapmışsın yani. 2-3 ürün dışında.
Tek pahalı olan o teleskop. Diğerlerinin hepsini aslında satın da alabilirsiniz. Muadilleri ve aynıları var aslında. Aşağıya da linkleri koyuyoruz. Oradan da bakabilirsiniz. Var çünkü şu anahtarın falan hepsi burada.
Tamam, muadilleri varsa koyarız.
Türkiye linklerini de koyarız.
Evet.
Bakarsınız.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sana da ürünler için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Güzel bir toplu paket açılışı yaptırabildin. Sayende yaptık yani. Türkiye'de artık mümkün değil. Lemur bile yapamıyor artık ya. Türkiye'den en ucuz ürünleri topladım. Türkiye'deki en çok satılan ürünleri topladım. Çin bitti birader. Ben de mesela Çin ürünleri inceleyerek başladım. Eskileri hatırlayanlar vardır. Neler getiriyorduk, neler neler. Hepsi
Lemur'un da kulaklarını çınlattık. Benim de bir YouTube kanalım var.
Bu kanalın en fazla konu olan kişisin zaten açık ara.
Evet. Evet.
Ne değerli bir şey. <laughs> Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler dostum.
Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyoruz artık biz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.